Dakikasında yaklaşık bir dakika sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi şahsi Twitter Recep Tayyip Erdoğan hesabından tweet atıldı. Yani Tayyip Sayın Cumhurbaşkanı şunu dedi: refah payı yok. Benim kararımız ve aldığımız karar bu şekilde.
Evet.
Enflasyonla bir mücadele var. Mücadele altında biraz daha kemerleri sıkarak biraz daha sabredeceğiz.
Sabır.
Bunu aynı şeyi memurlar ve emekliler için de geçerli. Refah payı orada da yok gibi gözüküyor.
Evet, onu soracaktım çünkü emeklilerin de beklentisi vardı. Anladığımız kadarıyla, şimdi konuşuyoruz, birkaç gündür yayın yapıyoruz. Emeklilerin o yüksek <laughs> beklentisi maalesef evet olmayacak gibi.
Yok. Gözükmüyor.
Onu takip edeceğiz, biz bilemeyiz.
Yani enflasyon farkını alacaklar. Enflasyon farkının ardından bir refah payı söz konusu ortaya çıkmıyor. Bu noktada da e, memurlar ve emeklilerin de biliyorsunuz onlar e, asgari ücret gibi değil. Memurlar iki dönem maaş zam alıyor. Hem Ocak ayında hem Temmuz ayında. Bu noktada onların da enflasyon farkları ortaya konularak veriliyor. Ama refah payı bu sene yok.
Peki.